Aliço Beyciğim, bu bilmediğimiz mahallenin bilmediğimiz turu bitmedi mi daha ya? Pazarını gezdik, çarşısını gezdik, bir hamamı kaldı. Artık bir mola mı versek? Amcayı mı görmeye gitsek ha?
Devam lütfen. Ha, amca.
Tamam, affola, affola, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Tamam.
Aliço, bak şimdi şöyle yapacağız. Sen amcanın yanına gideceksin, tamam mı? Elini öpeceksin, sohbet edeceksin, muhabbet edeceksin, çayını içeceksin. Ama sakın, Aliço, sakın benden bahsetmeyeceksin. Bak, Cumali öldü. Anlaştık?
Anlaştık.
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 Hadi.
Çay mı?
Oo.
Amca. Emmi.
Aliço'm.
Babam. Ulan Aliço.
Aliço hayırdır ya? Sen birini mi bekliyorsun yoksa?
Yok. Kimse yok, kimse yok. Kimseyle gelmedim. Kimseyi getirmem. Kimseyi getirmem ki ben. Kimseyi getirmem.
Kimi getirmedin oğlum?
Kimse yok. Olsa da getirmem, getirmem. Kimse, ben tekim, ben tekim. Ama çay içmesem bir şey olmaz değil mi? Çay içmesem bir şey olmaz.
Tamam. Tamam oğlum. İçme çay. Ne istiyorsun onu söyle.
Gazoz lütfen.
Doğru ya, gazoz. Değil mi? Unuttuk. Muharrem. Arkadaşa bir gazoz aç.
Eyvallah. Geldi bak Aliço'm gazozun. İyi mi?
İyi, oldu. Gazoz iyi, gazoz iyi. Teşekkürler lütfen.
Hayırdır birader? Manzara güzel mi diyeceğim ama öyle bir manzara da yok. Neye bakıyorsun sen?
Bu sokaklardan kan hiçbir zaman eksik olmayacak.
Bu kan çıkmıyor Yamaç.
Abin neden öldü Yamaç? Babanın abisi, yeğenin, paşa. Hepsi çukur için öldüler. Bu kadın bile çukur için öldü.
Hangi kadın? Hey!
YAŞAMAK İSTEDİĞİNE EMİN MİSİN? Çünkü eğer yaşarsan devam edeceksin. Çukur için, aile için, Koçovalılar için. Çukur, evimiz. Evet. Ama çukurun yaşaması için evlatlarını yemesi gerek.
Oo Aliço'm.
Amca.
Amcam. Bu ne şıklık lan? Sünnete mi gidiyorsun, nişan falan var yoksa?
Ha sünnet yok, sünnet yok. Eve gittim ben. Saadet kızmadı bana. Temizim diye, temizim diye. Çorba verdi, çorba.
Aferin benim Saadet kızım. İyi yapmış.
Sultan anne dedi ki, amca yalnız değildir.
Tövbe tövbe. Ne biçim laf lan bu?
Ama ben dedim amca yalnızdır, yalnızdır ama yalnız olmasın. Yalnızlık kötü, yalnızlık çok kötü. Herkes eve gelmiş amca, sen niye gelmedin?
Ben çukura dönmeyeceğim Aliço'm.
Ha olmaz, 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 olmaz.
Tamam oğlum, tamam bir dur. Coşma hemen ya. Tamam bakarız.
Olmaz amca, olmaz. Sen bana söz verdin.
Ne sözü vermişim?
Hatırlamıyor musun? Bana söz verdin.
Neyi Aliço? Aliço şahane fasulye yaptım ha. Bakalım sevecek misin?
Yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Niye o? Çay vereyim. Ha? Çay yaptım. Çay içer misin oğlum?
İçmeyeceğim, çay içmeyeceğim. Evimize gidelim amca, evimize gidelim.
Bura benim evim oğlum. Benim evim burası artık.
Aile neredeyse ev orasıdır. Burası değil. Sen dedin, sen dedin, söz verdin bana, söz verdin amca. Unuttun mu? Bana söz verdin, unuttun mu?
Unutmadım Aliço. Unutmam ben. Söz verildi mi tutulur, unutulmaz. Kafam dalgın oğlum bugünlerde biraz benim. Sen bir hatırlat hele. Ha? Neymiş o söz?
Söz verdin, bana söz verdin. Söz verdin amca, söz verdin, söz verdin. Diz, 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 diz. Tamam, tamam. Geçti, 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 diz. Söz verdin, diz, geçti, geçti, geçti.
Almayın, almayın, almayın ama benim onlar benim. Ben topladım, ben topladım. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen beyefendi alma. Ah!
Bizim mıntıkamız lan burası. Bir daha buraya kağıt toplamaya gelmeyeceksin. Anladın mı?
Ama ben bütün gün onları ben topladım. Lütfen, lütfen, lütfen benim arabam bırakın. Ay yüzüm, yüzüm, yüzüm.
Aslan parçaları.
Hayırdır ihtiyar, ne oldu?
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Haydi ihtiyar işine. Haydi. İşine bak haydi.
Delikanlı. Bak birazdan hava bozacak, yağmur yağacak. Herkes evlerine gitsin. Ulan üç kişi bir gariban dövülür mü lan? Ne biçim delikanlısınız lan siz?
Kırmızı kılıcı alıp
Gel bakayım. Gel oğlum gel.
Gelme, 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 gelme.
Gel. Gel korkma gel. Gel bir şey yapmayacağım sana gel. Niye dövdü lan bu seni? Ha? Gel oğlum gel korkma gel. Adın ne oğlum sen?
Ali. Aliço.
Aliço. Öyle isim mi olur lan? Soyadın yok mu sen?
Aliço. Aliço işte. Aliço sadece Aliço.
Tamam tamam hadi. Kızma. İyiymiş. Hadi gel. Gel benimle oğlum. Hadi.
Ha, arabam, arabam, arabam.
Hadi tamam araban da hadi. Gel. Gel hadi. Tamam oğlum tamam. Tamam. Tamam geçti geçti geçti. Orayı şimdi ben güzelce temizleyeceğim. Tamam mı? Tamam oğlum tamam. Geçti geçti oğlum tamam.
Kimsin oğlum sen ya? Ha? Anan baban. Neredensin sen? Kimsin? Ha?
Aliço'yum ben. Aliço'yum. Sadece Aliço.
Aliço. Aç mısın Aliço? Yemek yiyelim mi oğlum?
Çorba.
Al bakayım.
Teşekkürler lütfen. Hı.
Aliço. Benim adım İdris oğlum. Tamam mı?
İdris.
Heh. Bu mahallenin adı Çukur. Bak biz burada kocaman büyük bir aile gibi yaşarız oğlum. Tamam mı? Biz kocaman bir aileyiz.
Tamam.
Burada senin yaşındakiler bana baba der. İdris baba. İstersen sen de burada bizimle birlikte yaşayabilirsin. Ha? Ne dersin?
Baba olmaz. Baba olmaz. Baba yok.
<laughs> Tamam. Amca olsun. Amca olur mu?
Olur. Amca olur. Amca güzel.
Tamam. Biz burada birbirimizi koruruz oğlum. Hepimiz kardeşiz. Yeri gelir ben seni korurum. Yeri gelir sen de beni korursun.
Ben.
Sen tabii koruyabilirsin. Korursun sen de. Bak ne yapalım. Bizim mahallenin kağıt toplayıcısı yok Aliço. Hadi sen gel. Mahallenin kağıtlarını sen topla. Ha?
Ama beni döverlerse, ya beni döverlerse bir daha döverlerse.
Yok, dövemezler. Dövemezler oğlum. Üstüne gelirlerse İdris amca izin verdi dersin. Hallolur. Tamam.
Ama yine döverlerse, dövmesinler, dövmesinler.
Yok oğlum, ben koruyacağım seni. Tamam mı? Koruyacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam. İdris amca.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki hayatsa inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş, ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş, sarmaşıktım, gelip de çöz.
Ne diyorsun Aliço Efendi? Oldu mu?
Oldu amca, oldu. Çok güzel oldu.
Sevdik de katlandık, gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Aliço.
Amca?
Benim mi bu?
Senin.
Hoşça kal Aliço.
Hoşça kal Aliço.
Hoşça kal.
Hoşça kal baba.
Babamın oğlu. Biz siz mi gidiyorsun?
Artık ben siz devam ediyorsunuz.
Bırak yanında olalım oğlum.
Yalnız değilim.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Söyle bari aklımız sende kalmasın.
Kalsın abi. Ha? Biraz unutun beni ne olur.
Becerebileceğimiz bir şey istesen.
Kendinize dikkat edin. Vurulmayın. Ölmeyin.
Oldu. Deneriz.
Hadi eyvallah.
Kardeş.
Öyle ya. Yamaç. Oğlum bu halin ne sen? Ne oldu?
O adamı sen öldürdün değil mi?
Eski hikaye oğlum, eski.
Sen o adamı öldürdün. O adamın oğlu da gelip benim karımı mı öldürdü? Benim peşime mi düştü? Benim sevdiklerimi mi öldürmeye çalışıyor?
Oğlum.
Hepsi bu yüzden değil mi? Ben senin oğlun olduğum için.
Öyle gerekliydi oğlum. O zamanlar öyle gerekliydi. Tamam, bilemezsin işlerin nereye gideceğini, ne yapacağını.
Niye? Çok zor değil ki. İnsan eninde sonunda sevdiği insanın intikamını alır. Almaz mı? Almadı mı? Sena ölmedi mi?
Oğlum.
Senin yüzünden, benim yüzümden ne fark eder?
Yamaç oğlum.
Oğlum. Yamaç. Dokunma, dokunma, dokunma. Sürmedim.
Yamaç. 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 Tamam, tamam, tamam.
Ölmesin. Ölmesin.
Tamam, tamam. Geçti Yamaç. Geçti, geçti.
Aliço. Sena.
Öldü değil mi?